Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu üç boyutlu motifi çalışacağız hep birlikte. Bu şekilde ortası yuvarlak gelen, daha sonra kareleştirilen güzel bir motif. Büyükçe de bir motif. Çok rahat büyük projeleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir motif. Bu şekilde ortadan başlıyoruz. Döne döne devam ediyoruz. Ve daha sonra dediğim gibi kareleştiriyoruz. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Bebek battaniyelerinde kullanabiliriz. Koltuk şallarında kullanabiliriz. Yine kırlentlere çok yakışacaktır. Ve motifle yapabileceğiniz bütün projelere çok uygun bir motif diyebilirim bu motif için. Ben motifim için bu şekilde koton ipler tercih ettim arkadaşlar. Orta kalınlıkta koton ipler bunlar. Ve 3 mm tığ kullanacağım. Eğer hazırsanız hadi motifimizin yapımına geçelim. Evet, motifimizin yapımına sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkayı şu şekilde yapıyorduk. Tutuyoruz, çeviriyoruz ve buradan ilmek alıyoruz. Şöyle sabitleyelim. 3 tane zincir çekiyorum şimdi. 2, 3 ve buraya halkamın içerisine zincir dahil 12 tane ikili trabzan yapacağım. Yani zincirimin yanına 11 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde halkamı dolduracağım ikili trabzanlarla. Tek dolama iki çekmeli trabzanlar bunlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben 12 tane ikili trabzan yapacağım ve döneceğim. Evet, 12 tane ikili trabzanımı tamamladım zincir dahil. Şimdi bu göbek kısmını çektim. Şu ipi çektim. Göbek kısmını daralttım arkadaşlar. Şimdi şu şekilde ilk yaptığımız zincir kısmına tek çekmeyle birleştiriyoruz. Evet, bakın şu göbek kısmını tamamlamış olduk şimdi. 3 tane zincir çekiyorum. Ve bakın bu şekilde bu zincirin üstü değil, hemen önümdeki trabzana alttan alarak 2 trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen bu alttan aldığım trabzanın yanında şu iki trabzan boşluğuna bakın. Şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi önümdeki trabzandayım. Hemen önümdeki trabzan. Tığımın başına ipimi doladım yine. Önümdeki trabzanı alttan alıyorum.
İkili trabzan. Tığımın başına ipimi doladım. Hemen yaptığım trabzanın yanındaki iki trabzanın arasındaki boşluğa bakın şuraya iki trabzan, yani aralara alt sıradaki trabzanların arasına normal ikili trabzan, trabzanların üzerine de alttan alarak ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, trabzanımı alttan alıyorum. Size göstermek için lifli bir ip tercih etmemeliymişim. Çok takılıyor tığıma şu an. Evet, alttan aldım. Çözelim bunu arkadaşlar. Evet, alttan aldım. İkili trabzan yapıyorum. Boşluktayım. Bakın trabzanımın yanındaki boşluktayım. Normal ikili trabzan yapıyorum. Önümdeki boşluk, pardon trabzan alttan alıyorum. Bu şekilde. Boşluk. Bakın ikili trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim ben arkadaşlar. Sıranın sonunda tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramı tamamladım ben arkadaşlar. Şimdi son üstten bu şekilde alttan geçirerek aldığım trabzanı yaptım. Hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Ve şu an yukarı çıktığım zincir kısımdayım. Oraya direkt bu şekilde tek çekmeyle birleştiriyorum. Ve tamamlamış oluyorum bu sırayı da. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum ve hemen önümdeki boşluktayım. Şuraya ikili trabzan yapıyorum. Sonra bakın bu üstten aldığımız trabzan. Üstten aldıklarımızı hep üstten alarak yapmaya devam ediyoruz her sırada. Bunu tekrar tığ altından geçirerek üstten almış oluyorum bu şekilde. Evet, şimdi bir sonraki trabzan normal bir trabzan. Bu üstten aldığımın hemen yanındaki boşluğa bir ikili trabzan yapıyorum. Trabzanımı atlıyorum. Alttaki trabzanı atlıyorum. Hemen onun yanındakine tekrar bakın şu trabzanın tepesine hiçbir işlem yapmıyorum. Sağına bir trabzan yaptım. Şimdi de soluna bir trabzan yapıyorum.
Şimdi yine 3D görüntüsünü veren trabzandayız. Orayı bu şekilde alttan alarak yapıyorum. Hemen önümdeki boşluktayım şimdi yine. Trabzan kısmındayım. Trabzana bir şey yapmıyorduk ama sağına ve soluna trabzanlar yapıyorduk. İkili trabzanlar. Bakın şimdi tekrar sol kısmına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine alttan aldığım trabzandayım. Onu yine alttan alarak devam ediyorum. Şöyle bir tane daha gösterelim. Tam başına ipimi doladım yine. Önümdeki trabzanın üzerine bir şey yapmadan sağına ve soluna trabzanlar yapıyorum. Soluna da bir tane. Ve üstten aldığım trabzanı tekrar üstten alarak devam ediyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım ben arkadaşlar. Başlangıç noktasından tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Şimdi şu kısmı tekrar edeyim. Burada bir ikili trabzanım vardı. Sağına ve soluna yine trabzanlarımı yaptım. Yukarı çıktığım zincir kısmına birleştiriyorum şimdi. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum ve önümdeki ilk boşluktayım. Bakın şuradayım. Şu ilk boşlukta. Oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir önceki sırada yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz aslında arkadaşlar. Tığımın başına ipimi doluyorum tekrar. Trabzanımın üstüne herhangi bir işlem uygulamıyorum. Sağına bir trabzan yapmış oldum. Şimdi soluna bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi doladım ve bakın üstten aldığımız kısma geldik. Şu şekilde alarak bu trabzanımı da yapıyorum. Sonra hemen önümdeki boşluğa, bakın şuraya, hemen bu trabzanımın dibindeki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı yine sağına soluna bir işlem yapmıyorum. Hemen oraya şu trabzanımın yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Sonra önümdeki trabzanımı yine atlıyorum. Üzerine bir işlem yapmıyorum. Hemen yanındaki boşluktayım. Bakın şurası hemen yanındaki boşluk. Oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine kabartmalı trabzandayım. Buraya iki trabzanımı yapıyorum. Sonra hemen yanındaki boşluktayım. Bakın bu trabzanım, kabartmalı trabzanın dibindeki boşluktayım. Oraya iki trabzanımı yapıyorum.
Bu trabzanımı atlıyorum. Yine yanındaki boşluğa ikili trabzan. Yine trabzanı atlıyorum. Yanındaki boşluğa ikili trabzan. Kabartmalı trabzanımı yine alttan alarak yapıyorum. Bir kez daha görelim. Şöyle hemen yanındaki boşluktayım bakın. Şurada ikili trabzan yaptım. Trabzanı atladım. Yanındaki boşluğa geçtim. Oraya ikili trabzan yaptım. Sıradaki trabzanı atladım. Yanındaki boşluktayım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Ve kabartmalı olan trabzanımı da bu şekilde alarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Orada tekrar birlikte devam edelim. Evet. <clears throat> Bu aralara yaptığım trabzanları yaparak sıramı tamamladım ben arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım zincir kısmına yine aynı şekilde tek çekmeyle birleştiriyorum. Evet. Şimdi yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doladım. Ve hemen önümdeki zincirin dibindeki bu zincir bakın arkadaşlar, onun dibindeki boşluktayım. Oraya 2 trabzan yapıyorum. Sonra trabzana atlıyorum. Önümdeki trabzanı şunu atlıyorum. Hemen yanındaki boşluktayım. Oraya 2 trabzan yapıyorum. Yine trabzanlara atlayarak aralara ikili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bu kabartmalı trabzanımın yanındaki şu bakın kabartmalı trabzanımın yanındaki boşluğa da yaptım. Şimdi alttan alarak trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum. Hemen o alttan aldığımın yanındaki boşluğa bakın. İkili trabzan yapıyorum. Ve aralara ikili trabzan yaparak aynı mantıkla devam ediyorum arkadaşlar. Bakın burası yine ara. Trabzan tepelerine hiçbir işlem uygulamıyoruz bu motifte arkadaşlar. Tekrar önümdeki trabzanı da atlıyorum. Oradaki boşluğa yaptım. Tığımın başına ipimi doladım ve yine kabartmalı olan trabzandayım. Onu yapıyorum. Hemen sonraki boşluktayım. Kabartmalı bakın bu. Onun yanındaki boşluktayım. Buraya yapıyorum. Ve bu şekilde motifimin son yuvarlak kısmının son sırası bu. Bu şekilde tamamlıyorum bu sırayı da aralara trabzanlar yaparak.
Evet, sıranın sonuna kadar geleceğim ben bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonunda tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim ben arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım zincir kısmına yine şu şekilde tek çekmeyle birleştirdim. Zincir çekiyorum ve artık bu ipimi kesiyorum. Çünkü göbek kısmını tamamladık. Evet, bakın bu şekilde oldu merkezi. Bu haliyle bile çok güzel değil mi motif? Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Şu şekilde tığımıza ipimizi sabitliyoruz. Bunu da hemen şuradan içe çekebiliriz birkaç tane. Evet. Şimdi bu bıraktığım zincir kısmının, şu bakın yukarıya çıktığım zincir kısmından girişimi yapıyorum. Onun tepesinden şöyle sabitliyorum. Hemen yandaki trabzana geçiyorum. Bu trabzana bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Yani doluyorum. Tığın başına ipi bir kere doladım. Ve tek çekme yapacağım. 3 ilmeği birden çekiyorum. Evet. Şimdi iki trabzan yapıyorum. Önümdeki trabzanın tepesine. Bakın. Hemen yandakine bir tane daha iki trabzan yapıyorum. Şimdi iki kere doluyorum tığımın başına ipimi. Bu şu bakın üstten aldığımız trabzan. Onun tepesine üçlü trabzan yapıyorum. Artık yuvarlak motifimizi köşelendiriyoruz. Şimdi yine iki kere doluyorum tığımın başına ipimi. Bunu yine alttan alarak devam ediyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. İki kere dolayıp üç kere de çekiyoruz bu trabzanı. Şimdi yine tığımın başına iki kere doladım. Ve hemen önümdeki trabzandayım bakın. Bunun tepesine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tığımın başına bir kere doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine iki trabzan. Bir kere daha doladım. Hemen yanındakine bir ikili trabzan daha. Sonra çakma sık iğne yapıyorum. Tığımın başına ipimi doladım. 3 ilmeği tek seferde çekiyorum. Evet, şimdi hemen devam edelim. Buradan en son bir çakma sık iğne yaptık. Şimdi 7 tane sık iğne yapıyorum. 1 dolamadan yaptığım işlem bu.
Evet. Çakma sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrar çakma sık iğne yapıyorum bir tane. Tek dolama, tek çekme. Şimdi bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 çekmeli. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar köşe bu kısmı oluşturacağız. İki kere doluyorum tığıma ipimi. Üçlü trabzan yapacağız. Hemen önümdekine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine iki kere doluyorum ve bu üçlü trabzan yaptığım kabartmalı trabzana tekrar alttan alarak üçlü trabzanla devam ediyorum. 1, 2, 3. Tekrar iki kere doluyorum. Hemen önümdeki trabzandayım bakın. Onun tepesine üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Sonra bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Doladım ve tek seferde çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi yine 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bundan sonra yine bir tane çakma sık iğne yapıyorum ve işlem aynen devam ediyor arkadaşlar. Biraz önce yaptığımız köşe kısmına doğru yaptığımız şuradaki işlemin aynısını şimdi burada yapıyoruz. Köşeyi oluşturuyoruz. Tekrar aynı işlem köşe ve bu noktaya kadar gelmiş oluyoruz. Ben bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Başladığım noktada tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. İlk başladığım noktaya bu şekilde birleştiriyorum yine. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bir üst sıraya, yani motifimizin artık son sırasına geldik. Burada sık iğneler yapacağım arkadaşlar. Siz burada yaptığımız sık iğneleri isterseniz çakma sık iğne de yapabilirsiniz. Ya da çakma sık iğne yapalım hep birlikte. İkisi de olur. Şöyle. Çakma sık iğne biraz daha bu kenarın genişlemesini sağlar. Sık iğne biraz daha dar kalmasını sağlar. Ona göre kendiniz hangisi uygunsa size onu yapabilirsiniz. Ben şimdi çakma sık iğne ile gösteriyorum.
Bakın bu önümüzdeki sıraları çakma sık iğne ile devam ediyorum. Ta ki şu kabartmalı trabzanın yanındakine gelene kadar oraya ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şuradayız. Şu kısımdayız. Pardon, buraya da çakma sık iğne yapacağız. En köşedekine ikili trabzan yapacağız. Evet, bu şekilde yapacağız. Buna da çakma sık iğne yapıyorum. Kabartmalının üstüne arkadaşlar. Bakın şu kabartmalı trabzanımız. Onun üstüne iki trabzan yapıyorum. Bir önceki sıradaki mantıkla gidiyoruz yani. Tığımın başına ipimi doluyorum yine. Bunu yine alttan alarak devam ediyorum. İki trabzan yapıyorum. Burada dilerseniz üçlü de yapabilirsiniz. Eğer kasacaksa bu köşe, bakın üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Hemen yine yanındakine bakın sıramın şunu yaptım. Şimdi buradayım. Buraya iki trabzan yapıyorum. Ve sonra çakma sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Şu noktaya kadar geleceğim ben arkadaşlar. Orada tekrar bir daha görelim. Sonra devam edeceğiz. Evet, bu kabartmalı olan trabzanıma kadar geldim ben arkadaşlar. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum ve kabartmalının tepesine ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar tığımın başına ipimi doluyorum. Buraya dediğim gibi üçlü trabzan da yapabilirsiniz. Bakın buraya ikili trabzan yapmıştık. Dilerseniz buraya üçlü trabzan deneyelim. Alttan alarak üçlü trabzan yapıyorum. Bu örgünüzün gidişatına göre buna karar verebilirsiniz. Tekrar tığımın başına ipimi doladım ve hemen yandaki trabzanın tepesine iki trabzan yapıyorum. Ve sonra çakma sık iğneler yapmaya başlıyorum artık. Diğer köşe noktaya gelene kadar. Tek seferde çekiyorduk. Evet, bu şekilde köşeye kadar çakma sık iğne yapacağız. Köşede yine biraz önce yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız arkadaşlar. O yüzden ben şu noktaya kadar geleceğim. Bir de şuna bakalım bir saniye. Şöyle. Sanki üçlü trabzan daha iyi oldu değil mi? Köşeye daha iyi oldu gibi geliyor. Siz de örgünüzün gidişatına göre ikili ya da üçlü trabzan yapabilirsiniz. Köşedeki kabartmalı trabzanınızın tepesine. Ben şu noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. İlk yaptığım çakma sık iğnenin tepesine tek çekmeyle birleştiriyorum örgümü. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum.
Evet, motifimiz bu şekilde tamamlandı. Burada 3 yerde köşeye ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Bir yerde birlikte yapmıştık zaten, üçlü trabzan yaptım. Dediğim gibi siz size nasıl uygun olacaksa örgünüzün gidişatına göre ikili ya da üçlü trabzan yapacağınıza karar verebilirsiniz. Burada gri ipim biraz daha bir tık ince olduğu için diğer iplere nazaran birazcık daha küçük bir motif oldu bu. Ama hoş bir motif oldu zannımca. Çok rahat kullanabilirsiniz birçok projenizde. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.